Evet arkadaşlar, bugün 30 Ocak Pazar. Çoğunuz muhtemelen Ukrayna'da ne olduğunu merak ediyordur. Savaş var mı yok mu? Genelde böyle mesajlar, telefonlar alıyorum. Ya şimdi o yani şeylere, haberlere bakarsanız Amerika, Kanada, İngiltere gibi yerler Kiev'deki konsolosluktan çalışanlarının ailelerini geri çağırıyor. Yani bir şeyleri bekliyorlar. Tabii söylenti o ki Çin'deki kış olimpiyatlarını etkilemesin diye, yani ona gölge düşürmesin diye 20 Şubat, 20 Şubat'tan sonraki bir sürece denk gelecek şekilde dalmayı planlıyormuş yani Rusya. Öyle bir söylenti var. Tabii ama buradaki halka bakarsanız öyle de çok fazla umurlarındaymış gibi değil yani. Ya da şöyle diyelim, çoğu zaten oraların Rus çoğunluğunda olduğunu, yani aslında ayrılmalarının daha doğru olduğunu söylüyor. Ama tabii Ukrayna açısından düşününce, bir ülke sınırı açısından düşününce sonuçta bugün onun iznini verirsen yarın tüm ülkeni ister mantığıyla ben onları da anlayabiliyorum. Tabii onlar, yani Ukraynalılar herhangi bir sorun yok diyor ama Ruslar sınıra kan depoluyor, ne bileyim 100 bin asker yığıyor, Belarus'un diktatörü çıkıp havlatılıyor. Yani farklı şeyler oluyor. Tam olarak neler oluyor biz de bilmiyoruz açıkçası. Ama tabii ki umarım, yani umarım inşallah savaş gibi bir şeyler olmaz. Ne bileyim ya hiçbir şekilde olmasın çok ben, çünkü yani ömrümüz savaşta geçti. Ben 32 yaşına gireceğim neredeyse. Suriye Savaşı, Irak Savaşı, bilmem ne savaşı, yok Arap Baharı, yok şu baharı derken işte görüyoruz yani. O durumlar buralara kadar geldi. Yani her şekilde savaşa karşı insanlar olarak inşallah böyle bir şey olmaz. Kimsenin canı yanmaz. E, yani umarım Rusya bunu sadece koz olarak kullanıyordur. Daha fazla ileri gitmez. Yani ama göstergeler de tam o yönde değil. Sadece ummaktan başka bir şey de yapamıyoruz yani. Ama Ukrayna halkının kendisi çok fazla umursuyormuş gibi görmüyorum yani ben. Sadece şundan dolayı ben insanları üzüntülü görüyorum. Hepsini askere çağırıyorlar. Kadın erkek fark etmeksizin. Konuştuğunda mesela hocalarımız da çünkü 40 yaşından küçükler çoğu. 40 yaşından küçük olan herkesi askerlik ne diyelim zorunlu askerlik gibi bir şeye tabi tutuyorlar artık. Savaş olma ihtimaline karşın eğitiyorlar yani. Bakalım nasıl olacak. Durumu yine birkaç hafta sonra 20 Şubat'a yakın yine bir video paylaşırım. Konuşuruz yine. Görüşürüz. İyi akşamlar.